Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Çık bakalım saklandığın yerden.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Duy Beni'den yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz.
Çık bakalım saklandığın yerden.
Herkes dizinin yeni bölümlerini büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Bu yaz sezonuna damga vurulan çiftimiz Ekkan ise herkesin ilgi odağı olmayı başardı. İşte sizler için Rabia Soytürk'ün bugünkü Instagram paylaşımları. Eğer sizler de Duy Beni dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.